Üsküp, Kuzey Makedonya. 1997 yılında inşa edilmiş 5 katlı bir apartmanın 3. katında perdeler sıkıca kapalı bir daire. İçeride 63 yaşında bir adam dizüstü bilgisayarının başında oturmuş, şifreli bir mesajlaşma uygulaması üzerinden Türkiye'deki hücrelerine talimat gönderiyor. Kendisine Zeynel Hoca diyorlar. Gerçek adı Zeynel Abidin Korkmaz. 15 Temmuz darbe girişiminin ardından Türkiye'den kaçan yüzlerce Fethullahçı terör örgütü mensubundan biri. Ama sıradan bir kaçak değil. Örgütün Balkanlardaki tüm mali operasyonlarını yöneten, 8 ülkedeki kripto hücreleri koordine eden ve Pensilvanya'daki merkez ile doğrudan bağlantılı en üst düzey kripto imamlarından biri. Teşkilat onu tam 4 yıldır arıyor, 4 yıl boyunca iz sürüyor, dijital ayak izlerini takip ediyor, finansal hareketlerini analiz ediyor. Ve şimdi 2021 yılının soğuk bir Aralık gecesinde operasyon başlamak üzere. Zeynel Abidin Korkmaz o gece bilgisayarını kapatıp yatağına uzandığında kapısının önünde bekleyen gölgelerin farkında değil. Sabaha kadar özgür bir adam olarak uyuyacağını düşünüyor, yanılıyor. Teşkilatın Korkmaz dosyasını açması darbe girişiminden sadece 3 hafta sonra gerçekleşti. Temmuz ayının son günleriydi ve Ankara'daki merkez kaçan örgüt mensuplarının izini sürmek için tüm kaynaklarını seferber etmişti. Yüzlerce isim arasında Korkmaz'ın adı özel bir işaretle belirtilmişti. Kırmızı klasör. Bu, hedefin yüksek öncelikli olduğunu ve yakalanması için tüm yetkilerin verildiğini gösteriyordu. Korkmaz'ın dosyasını inceleyen analistler, onun sıradan bir imam olmadığını çabucak anladılar. 1958 doğumlu, Konya'nın küçük bir kasabasından. İlahiyat Fakültesi mezunu. Yüzeyde 30 yıl boyunca çeşitli camilerde imamlık yapmış, vakıflarda görev almış, eğitim kurumlarında ders vermiş sıradan bir din adamı profili. Ama yüzeyin altında örgütün en sofistike mali yapılanmasının mimarlarından biri yatıyordu. Korkmaz, 1987 yılında örgüte katılmıştı. Henüz 29 yaşındayken Fethullah Gülen'in iç halkasına dahil edilmişti. Gülen onu özellikle mali işler için yetiştirdi. Korkmaz matematikte yetenekliydi, detaylara takıntılı biçimde dikkat ediyordu ve en önemlisi hiçbir zaman dikkat çekmiyordu. Kalabalıkta kaybolma yeteneği onu örgüt için paha biçilmez kılıyordu. 90'lı yıllar boyunca örgütün Türkiye genelindeki bağış toplama ağını koordine etti. Himmet adı verilen zorunlu bağış sistemini standartize eden, hangi iş adamından ne kadar para alınacağını hesaplayan, fonların hangi hesaplara aktarılacağını belirleyen kişi oydu. Bunu yaparken hiçbir zaman resmi bir pozisyonda görünmedi. Evrak üzerinde sıradan bir imam, gerçekte mali imparatorluğun görünmez yöneticisi.
2000'li yıllarda Korkmaz'ın rolü genişledi. Örgüt artık sadece Türkiye'de değil, dünya genelinde faaliyet gösteriyordu. Korkmaz, Balkanlardan sorumlu kılındı. Arnavutluk, Kosova, Kuzey Makedonya, Bosna Hersek, Karadağ, Sırbistan, Hırvatistan ve Slovenya. 8 ülkede okullar, yurtlar, dershaneler ve ticari işletmeler kuruldu. Her birinin arkasında Korkmaz'ın tasarladığı karmaşık şirket yapıları vardı. Bir okul, görünürde yerel bir vakfa aitti. O vakıf bir başka ülkedeki holdinge bağlıydı. Holding, üçüncü bir ülkedeki offshore şirketle bağlantılıydı. Para bu labirent içinde dönerken izini kaybediyordu. Korkmaz bu sistemi o kadar ustaca tasarlamıştı ki, Türk yetkilileri yıllarca yapının gerçek boyutunu kavrayamadı. Ama kimse o dönemde fark etmediği bir şey vardı. Korkmaz sadece para yönetmiyordu. Aynı zamanda örgütün Balkanlardaki insan kaynağını da o yetiştiriyordu. Her yıl düzinelerce genç, onun gözetiminde eğitim görüyor, örgütün ideolojisini benimsiyordu. Bu gençler daha sonra Türkiye'ye geri dönüyor, devlet kurumlarına sızıyor ve yıllarca uyuyan hücreler olarak bekliyordu. Korkmaz bu sürecin baş mimarıydı. Darbe girişiminde yer alan subayların bir kısmı yıllar önce onun Balkan okullarından geçmişti. Darbe girişiminden bir hafta önce Korkmaz Türkiye'deydi. İstanbul'da bir iş toplantısına katılmış, ardından Ankara'ya geçmişti. 15 Temmuz gecesi ne yaptığı tam olarak bilinmiyor. Teşkilatın dosyasındaki istihbarat notları onun o gece Ankara'da belirli bir evde olduğunu ancak sokağa çıkmadığını gösteriyordu. Darbe bastırıldıktan sonra Korkmaz yer altına indi. 17 Temmuz sabahı Türkiye'den çıktığına dair hiçbir resmi kayıt yok. Ama 18 Temmuz akşamı Üsküp'te bir apartman dairesine yerleştiği tespit edildi. Nasıl sınırı geçtiği, hangi güzergahı kullandığı bugün bile tam olarak aydınlatılamamış bir detay. Teşkilat analistleri, örgütün acil kaçış protokollerinin devreye girdiğini ve Korkmaz'ın muhtemelen sahte belgelerle karayoluyla Bulgaristan üzerinden çıktığını değerlendirdiler. Üsküp'e yerleşen Korkmaz, düşük profil tutmaya çalıştı. Dışarı nadiren çıkıyordu. Alışverişi bile başkaları yapıyordu. Telefonunu değiştirdi, sosyal medya hesaplarını kapattı, eski bağlantılarıyla iletişimi kesti. Ama tamamen ortadan kaybolmak imkansızdı. Çünkü Korkmaz sadece saklanmıyordu, yeniden örgütleniyordu. Dairesinden çıkmadan dizüstü bilgisayarı ve şifreli telefonuyla tüm Balkan ağını yönetmeye devam ediyordu. Darbe girişiminin ardından Türkiye'den kaçan örgüt mensupları için güvenli geçiş koridorları organize etti. Sahte kimlik temin etti. Para aktardı. Avrupa'daki örgüt yapılanmasının çökmemesi için kritik kararlar aldı. Her gün saatlerce bilgisayar başında çalışıyor, şifreli mesajlar gönderiyor, talimatlar veriyordu. Teşkilatın Korkmaz'a ulaşması 4 yıl sürdü. Bu 4 yıl sessiz bir istihbarat savaşının hikayesiydi. Analistler Korkmaz'ın dijital izlerini takip ettiler. Şifreli mesajlaşma uygulamaları kullanıyordu ama zaman zaman hatalar yapıyordu.
Bir keresinde şifresiz bir telefon hattından kısa bir görüşme yapmıştı. Sadece 2 dakikalık bir konuşma ama teşkilatın sinyal istihbaratı birimi bu görüşmeyi yakaladı ve lokasyon tespiti yaptı. Korkmaz'ın Üsküp'te olduğu kesinleşti. Ancak tam adres hala belirsizdi. Şehir büyüktü ve yüzlerce apartman vardı. Tek bir telefon sinyali iğneyi samanlıkta bulmaya yetmezdi. 2019 yılında kritik bir gelişme yaşandı. Teşkilat, Balkanlardaki bir insan kaynağından önemli bir bilgi aldı. Korkmaz'ın bir kurye kullandığı öğrenildi. Bu kurye ayda bir kez Korkmaz'ı ziyaret ediyor, nakit para ve belgeler teslim ediyordu. Kurye, Üsküp'te yaşayan ve bir döner restoranı işleten orta yaşlı bir Türk vatandaşıydı. Teşkilat, kuryeyi fiziksel takibe aldı. 3 ay boyunca her hareketi izlendi. Kiminle görüştüğü, nereye gittiği, ne zaman evden çıktığı, hangi güzergahları kullandığı kayıt altına alındı. Kurye son derece temkinliydi. Korkmaz'ı ziyaret ettiği günlerde şehir içinde saatlerce dolaşıyor, takip olup olmadığını kontrol ediyor, sonra ani manevralarla rotasını değiştiriyordu. Ama teşkilatın takip ekibi daha deneyimliydi. Kurye farkına varmadan ziyaret adresi tespit edildi. Üsküp'ün Çayır semtinde 5 katlı sarı boyalı bir apartman. Adres tespiti operasyonun ilk aşamasını tamamladı. İkinci aşama kesin kimlik doğrulamasıydı. Teşkilat yanlış hedef riskini asla göze almazdı. Tarih, yanlış kimlik tespitinin yol açtığı felaketlerle doluydu. Korkmaz'ın o dairede yaşadığından %100 emin olmak gerekiyordu. Bunun için teknik istihbarat devreye girdi. Dairenin karşısındaki bir binada teşkilat tarafından kiralanmış küçük bir ofis vardı. Resmi kayıtlarda bir ithalat ihracat şirketine ait görünüyordu. Gerçekte uzun menzilli kameralar ve parabolik mikrofonlarla donatılmış bir gözetleme noktasıydı. İki operatör 3 ay boyunca hedef daireyi izledi. Perde aralıklarından görünen silüetleri fotoğrafladılar. Apartmana giriş çıkışları kaydettiler, çöp torbalarını incelediler. Her detay raporlandı. Asıl kırılma noktası henüz yaşanmamıştı. Kimlik doğrulaması beklenmedik bir şekilde gerçekleşti. 2020 yılının Şubat ayında Korkmaz bir hata yaptı. Sabah saat 8.30 sularında balkon kapısını açtı ve birkaç dakika dışarı baktı. Belki de kapalı kalmaktan bunalmıştı. Belki de sadece temiz hava almak istemişti. Ama o birkaç dakika yeterliydi. Karşı binadaki kamera yüzünün net görüntülerini yakaladı. Görüntüler Ankara'ya gönderildi, yüz tanıma algoritmaları devreye girdi ve sonuç %97 eşleşme gösterdi.
Zeynel Abidin Korkmaz. Hedef doğrulanmıştı. 4 yıllık arayış tek bir anlık dikkatsizlikle son bulmuştu. Şimdi operasyon planlaması başlayabilirdi. Ama teşkilat acele etmedi. Korkmaz sadece bir hedef değil, aynı zamanda bir istihbarat kaynağıydı. Onu izlemeye devam etmek, bağlantılarını, iletişim kanallarını, finansal ağlarını haritalamak stratejik olarak daha değerliydi. Bir yıl daha gözlem sürdü. Bu sürede teşkilat, Korkmaz üzerinden örgütün Avrupa yapılanmasının önemli bir bölümünü deşifre etti. Hangi bankalarda hesaplar açıldığını, hangi şirketlerin paravan olarak kullanıldığını, kimlerin kurye görevi gördüğünü öğrendi. Bilgiler Avrupa'daki müttefik istihbarat servisleriyle paylaşıldı ve koordineli operasyonlar düzenlendi. Korkmaz farkında olmadan kendi ağının haritasını çiziyordu. 2021 yılının sonbaharında Korkmaz'ın planlarında bir değişiklik tespit edildi. İstihbarat raporlarına göre Arnavutluk'a geçmeyi planlıyordu. Tiran'da yeni bir sığınak hazırlanmıştı ve orada daha güvenli olacağını düşünüyordu. Kuzey Makedonya hükümeti Türkiye ile işbirliği yapıyordu ve Korkmaz kendini giderek daha fazla köşeye sıkışmış hissediyordu. Arnavutluk'ta örgütün koruması daha güçlüydü. Eğer geçişi başarırsa yakalanması çok daha zor olacaktı. Teşkilat, bekleme döneminin sona erdiğine karar verdi. Korkmaz artık hareket halindeyken yakalanmalıydı. Ya da hiç yakalanamayabilirdi. Zaman daralıyordu. Operasyon ekibi 6 kişiden oluşuyordu. 4'ü saha operatörü, biri teknik uzman, biri koordinatör. Hepsi yıllarca eğitim görmüş, onlarca operasyonda yer almış profesyonellerdi. Ekip, Kasım ayının son haftasında Üsküp'e ulaştı. Farklı güzergahlardan, farklı günlerde, farklı kılıklarla. Biri iş adamı olarak geldi, Üsküp'teki bir otele yerleşti. Bir diğeri turist olarak hostelde kaldı. Üçüncüsü akademisyen görünümündeydi, yerel bir kütüphanede araştırma yapıyor gibi davrandı. Koordinatör ise hiç görünür olmadı. Şehrin dışındaki bir evde kaldı ve tüm operasyonu oradan yönetti. 2 hafta boyunca son hazırlıklar yapıldı. Korkmaz'ın günlük rutini dakika dakika kayıt altına alındı. Sabahları saat 9.30'da uyanıyordu. Öğle yemeğini genellikle saat 12 ile 1 arasında yiyordu. Akşamları nadiren dışarı çıkıyordu. Haftada bir kez, cuma günleri yakındaki küçük bir markete gidiyordu. Her zaman aynı güzergahı kullanıyordu. Apartmandan çıkıyor, 2 sokak ilerliyor, sağa dönüyor, 100 metre sonra markete ulaşıyordu. İçeride 15 dakika kadar kalıyor, temel gıda maddeleri alıyordu. Sonra aynı yoldan geri dönüyordu. Bu rutin, operasyon için mükemmel bir pencere sunuyordu. Ama ekip gece baskınını tercih etti. Daha az tanık, daha fazla kontrol. Operasyon gecesi Aralık ayının 3. haftasıydı, hava -5 dereceydi ve hafif kar yağıyordu. Sokaklar neredeyse boştu. Gece saat 2.30'da operasyon ekibi pozisyon aldı. İki operatör apartmanın önündeki sokakta bekliyordu. Bir diğeri arka tarafta olası kaçış yolunu kontrol ediyordu.
Dördüncü operatör apartmanın giriş kapısındaydı. Teknik uzman bir blok ötede park etmiş bir minibüsün içindeydi. İçeride iletişim ekipmanları ve izleme cihazları vardı. Koordinatör, şehir dışındaki güvenli evden telsiz bağlantısıyla ekibi yönetiyordu. Her şey hazırdı. Plan basitti ve bu yüzden işe yarayacaktı. Korkmaz'ın dairesi üçüncü kattaydı ve asansör yoktu. Merdivenden inip çıkmak tek seçenekti. Arka çıkış yoktu. Yangın merdiveni binanın ön cephesindeydi ve sokağa açılıyordu. Kaçış imkanı son derece sınırlıydı. Ekip apartmana sessizce girecek, daireye ulaşacak ve Korkmaz'ı etkisiz hale getirecekti. Ardından hazırda bekleyen araçla şehir dışına çıkılacak ve sınırdan geçiş yapılacaktı. Basit ama etkili. Saat 3.15'te hareket emri verildi. İki operatör apartman giriş kapısına yaklaştı. Kapı eski usul bir kilit sistemine sahipti ve teknik uzman tarafından daha önce incelenmiş açılma yöntemi belirlenmişti. 14 saniye içinde kapı sessizce açıldı. Operatörler içeri girdi. Merdivenleri yavaş ve sessiz adımlarla çıkmaya başladılar. Her basamakta durdular, dinlediler, devam ettiler. Nefeslerini tuttular, kalp atışlarını kontrol ettiler. Üçüncü kata ulaşmaları 4 dakika sürdü. Korkmaz'ın dairesi koridorun sonundaydı. Kapının önünde bir paspas ve eski bir şemsiye vardı. Sıradan bir kapı. Sıradan bir daire. İçinde sıradan olmayan bir adamla. Kilit açma işlemi bu sefer daha karmaşıktı. Korkmaz güvenlik konusunda paranoyaktı ve kapıya ek bir sürgü taktırmıştı. Teknik uzman bu tür kilitleri açmak için özel bir alet geliştirmişti. Operatörler aleti kullandılar ve 60 saniye içinde kapı açıldı. İçeri girdiklerinde daire karanlıktı. Sadece yatak odasından gelen hafif bir ışık vardı. Bilgisayarın ekranından yansıyan mavi bir parıltı. Korkmaz uyuyordu. Ya da uyuyor gibi görünüyordu. Operatörler sessizce ilerledi. Bütün plan saniyeler içinde tersine dönecekti. İlk operatör yatak odasına doğru ilerlediğinde Korkmaz aniden doğruldu. Belki bir ses duymuştu. Belki içgüdüsel bir alarm çalmıştı. Elini yastığın altına attı. Teşkilat onun silahlı olabileceğini öngörmüştü ama kesin bilgi yoktu. Şimdi o kesin bilgi ortaya çıkmak üzereydi. Korkmaz'ın eli yastığın altından bir tabancayla çıktı ama tetikleyemedi. İlk operatör Korkmaz'ın elini kavradı ve silahı düşürdü. Silah yere düştüğünde metalik bir ses çıkardı. İkinci operatör Korkmaz'ı yatağa bastırdı. Eller arkadan kelepçelendi. Ağız bantlandı. Tüm eylem 12 saniye sürdü. Sessiz, hızlı, cerrahi bir müdahale. Yıllarca süren hazırlık 12 saniyede sonuçlanmıştı. Korkmaz dairesinden çıkarılırken hala ne olduğunu anlamaya çalışıyordu. Gözleri karanlığa alışmıştı ve operatörlerin yüzlerini göremiyordu. Balaklavalar, gece görüş gözlükleri, siyah kıyafetler. Kimsenin konuşmadığını fark etti. Sadece el işaretleri ve kısa telsiz sesleri. Profesyonellik düzeyi karşısındakilerin kim olduğunu ele veriyordu. Bunlar sıradan polisler değildi.
Merdivenden inerken bacakları titriyordu. 4 yıl boyunca kaçmıştı. 4 yıl boyunca gölgelerde yaşamıştı. Ve şimdi gölgeler onu yakalamıştı. Apartmandan çıkış saat 3.41'de gerçekleşti. Sokakta bekleyen siyah bir minibüs kapısını açtı. Korkmaz içeri itildi. İki operatör yanına oturdu. Araç hareket etti. Hiçbir şey söylenmedi. Hiçbir açıklama yapılmadı. Motor sesi dışında sessizlik hakimdi. Minibüs şehir merkezinden uzaklaştı. Sanayi bölgesinden geçti ve ana karayoluna çıktı. Güzergah önceden planlanmıştı. Kuzey Makedonya Sırbistan sınırına giden arayollar. Kontrol noktalarından uzak, trafik kameralarından korunaklı güzergahlar. Her detay hesaplanmıştı. Sınır geçişi operasyonun en hassas aşamasıydı. Resmi kapılar kullanılamazdı. Korkmaz'ın kaçırılması henüz fark edilmemişti ama sınır kontrollerinde her şey ters gidebilirdi. Teşkilat bu aşama için özel bir yöntem geliştirmişti. Sırbistan sınırında yerel bir çiftçinin arazisinden geçen patika yol kullanıldı. Çiftçi, 10 yıl önce Türkiye'de tedavi görmüş ve teşkilatın bir insan kaynağı haline gelmişti. Karşılığında maddi destek alıyordu ve zaman zaman sınır geçişlerinde yardımcı oluyordu. O gece de aynı yardımı sağladı. Minibüs çiftlik arazisine girdi, patika yoldan Sırbistan topraklarına geçti ve başka bir araçla buluştu. Korkmaz yeni araca transfer edildi. Operasyon planlandığı gibi ilerliyordu. Sırbistan içinde 6 saat süren bir yolculuk başladı. Güneye, Kosova sınırına doğru. Korkmaz'ın gözleri bağlıydı ve elleri hala kelepçeliydi. Zaman zaman su verildi. Tuvalet molası için ıssız bir alanda duruldu. Ama hiçbir soru sorulmadı ve hiçbir cevap beklenmedi. Operatörler suskundu, sadece gerekli komutlar verildi. Korkmaz'ın zihninde sorular dönüyordu. Nereye götürülüyordu? Ne olacaktı? Türkiye'ye mi teslim edilecekti? Uluslararası bir mahkeme mi onu yargılayacaktı? Cevaplar gelmedi. Kosova'ya giriş yine resmi olmayan bir noktadan gerçekleşti. Kosova'da teşkilatın güvenilir bağlantıları vardı. Yerel istihbarat servisiyle yıllar içinde kurulan ilişkiler bu tür operasyonları mümkün kılıyordu. Priştine'nin dışında bir villa geçici güvenli ev olarak hazırlanmıştı. Korkmaz buraya getirildi. İlk kez gözleri açıldı. Kendini bodrumda, beton duvarlı küçük bir odada buldu. Bir sandalye, bir masa, bir ampul. Sorgu için hazırlanmış klasik bir ortam. Artık kaçışın mümkün olmadığını anladı. Sorgu 3 gün sürdü. Teşkilatın deneyimli sorgu uzmanları Korkmaz'la metodolojik bir şekilde ilgilendi. Fiziksel şiddet yoktu. Bunun yerine bilgi savaşı vardı. Sorgucular Korkmaz'ın bilmediğini düşündüğü detayları önüne koydular. Yıllardır yaptığı para transferlerinin kayıtlarını, şifreli mesajlarının çözümlenmiş hallerini, bağlantılarının fotoğraflarını.
Her bilgi parçası Korkmaz'ın güvenlik yanılsamasını biraz daha aşındırdı. Teşkilat her şeyi biliyordu. Ya da neredeyse her şeyi. Korkmaz'ın dolduracağı boşluklar vardı. İlk gün Korkmaz direndi. Avukat istedi, konsolosluk çağırdı, haklarını saydı. Sorgucular dinlediler ama ciddiye almadılar. Burası uluslararası hukukun geçerli olduğu bir mahkeme salonu değildi. Burası devletlerin sessizce işlediği karanlık bir alandı. Korkmaz bunu anladıkça direnci zayıfladı. İkinci gün konuşmaya başladı. Önce küçük bilgiler, sonra daha büyük itiraflar. Üçüncü günün sonunda teşkilat ondan ihtiyaç duyduğu kritik bilgilerin çoğunu elde etmişti. Ağ artık tamamen haritalanmıştı. Korkmaz'ın verdiği bilgiler, örgütün Avrupa yapılanmasına ağır darbe indirilmesini sağladı. 12 ülkede koordineli operasyonlar düzenlendi. Banka hesapları donduruldu. Şirketler kapatıldı. Kilit isimler gözaltına alındı. Yüz milyonlarca dolarlık varlık ele geçirildi. Korkmaz'ın ismi basına yansımadı. Operasyonun detayları kamuoyuyla paylaşılmadı. Sessiz bir zafer. İstihbarat dünyasının tercih ettiği türden. Korkmaz, sorgunun ardından Türkiye'ye iade edildi. Kosova'dan kalkan özel bir uçak onu İstanbul'a getirdi. Karaya indiğinde 4 yıllık kaçış sona ermişti. Cezaevi kapıları arkasından kapandı. Yargılama süreci başladı. Medya ondan bahsettiğinde yakalanmanın detayları gizli kaldı. Resmi açıklamalar belirsizdi. Uluslararası işbirliğiyle yakalandı ifadesi kullanıldı. Gerçek hikaye sınıflandırılmış dosyalarda kilitli kaldı. Üsküp'teki sarı apartman hala orada duruyor. Üçüncü kattaki daire yeni kiracılara verildi. Onlar o duvarların arasında nelerin yaşandığını bilmiyorlar. Perdelerin arkasında yürütülen şifreli yazışmalardan, gecenin karanlığında gerçekleşen baskından, sessizce taşınan bir adamdan haberleri yok. Sokaklar temizlendi, izler silindi, sadece dosyalarda yazılı olan kaldı ve dosyalar kasalarda kilitli duruyor. Balkanlarda bu tür hikayeler yaşanmaya devam ediyor. Teşkilat hedeflerini izlemeye devam ediyor. 4 yıl, 5 yıl, 10 yıl. Zaman önemli değil. Önemli olan sonuç ve sonuç her zaman aynı. Kaçanlar bir gün yakalanıyor, sığınaklar birer birer düşüyor, gölgeler kendilerini gölgelere saklayanlara ulaşıyor. Zeynel Abidin Korkmaz bunu en iyi şekilde öğrendi. Şimdi o ders cezaevinin beton duvarları arasında her gün yeniden hatırlatılıyor. Perdeler kapansa da gözler hiç kapanmıyor.